Yok mu sudan geçen ya?
Sudan mı?
Ha. Geçecek mi? Eyvah gaza geldi. Aha da geçti. Düşme Oğuzhan abi düşme. Ah seni offroadçı seni. <laughs> Yüzü gülüyor.
O videoyu Aykut'a atmak lazım. Su su de. <laughs> Sudan geçiş. Baksana.
<laughs>
Buradan gel buradan. Hayır bak buradaki güzel.
Şu halimi bir versene.
Neye nerede? Daha buradan gel. Ha burası güzel Hayrullah abi.
Gaz açsın ama.
Abi o videoyu gruba at.
Girilir ya. Ha biz girdik ya. Botum bile ıslanmadı.
Hadi Oğuz abi ya.
Adamlar buzları deldi geçti be.
Oğuz abi. Hadi.
Girdim ya.
Hayır öyle buradan gireceksin oradan çıkacaksın.
Lan ne var ben oradan bak.
Hadi hadi abi ne var demek yok.
Ben bak o rampadan senin çıktığın yer değil orada tümsek var ya tümseğin üzerine atladım. Ta ileride yolda ağaca kondum.
Abi ben de çıktım da lafta çıkıyorsun hadi abi.
Ben lafta mafta çıkmam.
Hadi abi.
Mehmet! Hadi!
Çikolatasını abi ben çıkamazsın diyorum.
Derin mi? Burası derin değil mi?
Peki nasıl gaza getirdi? <laughs> Çikolatayı duyunca gözü döndü Oğuz abimizin.
Eyvah. Oğuzhan abi gaza geldi gene. Sağdaki rampaya vuracak.
Çıkar ya ne var orada çıkmakta.
Abi bizimkilere yer mi böyle şeyler ya? Ha, yanan bir motor var orada.
Hadi hadi ben çıktım baksana halime.
Düştüm orada görmedim giderken.
Şimdi bak suya giriyorsun ben bayıra.
Ya hep kameramanlık, hep kameramanlık.
Suyu hadi.
Hiç aksiyon yok.
Oğuz abi. Hadi. Ben kimse yok hadi. Hadi abi ya. Ayağını kullanmayacağız zaten. Motorlarla. Ben de abi seni de bekliyoruz hadi.
Nereden gidiyorlar? Nereye gidiyorlar?
Oğuz abi geliyor çikolatasını istemeye. Hadi hadi.
Abi yükseldi la.
Ben çıktım.
Nereden çıktı
Ya videoda var izlersin. Tamam yine vururum. Bir şey yok orada ya. Çıkar. Ama lafını bak.
İçine dikkat et yeter. Ya o tutuyorsun ya. Bir tane köpek var, onu hemen tamam.
Çikolata nerede?
Ha?
Çikolata nerede?
<laughs> Sözüm aldım.
O var orada.
Aldım mı? Biliyorum biliyorum zaten Türkiye. Hangi çikolata?
Biliyorum artık hangi çikolata.
Snickers sever.
Pis pasaklı. Pis. Annen seni dövecek.